Faiz ne kadar?
Hangi bankada ne kadar faiz var ona birazdan bakacağız. Kredi faizlerine de yine bugün bakacağız. Her cuma günü baktığımız gibi. Ama ondan önce faiz, mevduat faizi ne kadar kazandırıyor? Bunu TÜİK açıkladı bugün. Mayıs ayında burada gördüğünüz gibi mevduat faizi TÜFE'den, yani tüketici enflasyondan arındırıldığında kaybettirmiş. %0.19 eksi getiri var ve Borsa İstanbul geçen ay en iyi getiriyi sağlayan enstrüman. Yani geçen ay borsa ama bu ay biliyorsunuz borsada pek iyi değil. Ve diğer bütün enstrümanlarda da geçtiğimiz ay negatif getiriler olduğunu burada görüyoruz. Amerikan dolarında %3,5'tan fazla. Bu arada Euro'da %2,79. Geçen ay altın da kötüydü. Orada külçe altında TÜFE'den arındırdığımızda %5'ten fazla geçen ay negatif getiri var. Son 3 aya baktığımızda ise külçe altında %7,84 enflasyondan, tüketici enflasyondan ama TÜİK'in enflasyonu arındırılmış getiri. Borsa ikinci sırada son 3 ayda. Mevduat faizinde son 3 ayda pozitif getiri var ama çok çok sınırlı, %0,27. Yani şimdi mevduat faizinde bir hücum var ama gördüğünüz gibi enflasyondan arındırdığımızda en azından şu anda pek de öyle pozitif getiriler yok. Ekonomi yönetiminin planı, hedefi uzun vadede işte enflasyonu düşürmek olduğu için bankacılar şöyle bakıyor. İşte şu an mevduat faizine girerseniz bunun bileşik getirisi, yani sene boyunca hep aynı faizde kalacağını, ana paranın üzerine sürekli faiz geliri ekleneceğini düşünecek olursak bileşik getirisi enflasyon üzerine olacak diyorlar ama yani şu anki duruma baktığımızda en azından Mayıs ayında ve ondan önceki 2 ayda durum pek parlak değil. Şimdi geçelim mevduat faizinde duruma. Bankalardan biraz bilgi aldım ve mevduat faizlerinde gerileme var. Geçen haftalarda %51 ila %55 arasındaydı. Her cuma günü aktarıyorum ve şu anda bugün aldığım bilgilere göre bankalarda %48 ila %51 aralığına gerilemiş durumda. Bugün aldığım bazı bilgileri aktarayım. Biraz yüksek tutarlarda üstelik ama kurumsal bir hesap için. Garantide %45, 3 ay için %49. QNB Finans Bank'ta 32-181 gün arası %51-51,5. İş Bankası'nda aylık %49, 3 aylık %51. Halkbank'ta aylık %50, 3 aylık %51. Yapı Kredi Bankası'nda %50, Akbank'ta %50, Vakıfbank'ta 1 ay %49, 3 ay %51. Şu anda bankalarda gerçek faiz biraz yüksek tutarlarda, tekrar bunun altını çiziyorum bu. Ama şimdi burada en önemli nokta faizlerdeki gerileme. Şimdi yeniden düşüş var. Oysa Merkez Bankası çeşitli önlemler almıştı bundan önceki haftalarda mevduat faizindeki düşüşü durdurmak için. Ama işte şimdi yeniden bir düşüş başladığını görüyoruz ve bu arada gecelik faiz de gerilemiş. %53'te devam ediyordu günlerdir ama dün itibariyle %50.5'e inmiş durumda.
Merkez Bankası da biliyorsunuz izliyor ve açıklıyor faizi, mevduat faizini. Burada onu görüyorsunuz. Kısa geçeceğim çünkü burada bileşik faiz var. Merkez Bankası'nın aktardığı ortalama faize göre şu anda bankalarda 3 aya kadar vadede %61 faiz bulmak mümkün. Kredi faizlerine de bakalım. Kredi faizlerine pek öyle değişen bir şey yok. Çok yüksek. İhtiyaç kredisi, bireysel kredi görüyorsunuz %75.93. Bir önceki haftaya göre çok sınırlı bir düşüş var. Taşıt kredisi %40.80. Konut hep aynı %45'te devam ediyor. Ve en önemlisi ticari hayatı belirleyen ticari kredi faizi, yani şirketlerin aldığı kredinin faizi %64.22. Çok yüksek bir faiz oranı. Bu Türkiye ekonomisini yavaşlatıyor. Önümüzdeki dönemde daha da belli ki yavaşlatacak. Merkez Bankası Türkiye ekonomisinin yavaşlamasını istiyor zaten. Çünkü enflasyon düşürmenin yolunun buradan geçtiğini düşünüyor. O yüzden de faizleri epey bir süre boyunca yüksek tutacak. Bir kere bunun uyarısını yapalım. Yani hesabımızı buna göre yapmakta büyük fayda var. Önümüzdeki dönemde epey bir süre böyle devam edecek. Bu kadar döviz konuştuktan sonra bugün haftanın son günü hangi seviyedeyiz ona da bakalım. Bir miktar yükseliş var dolarda. 32.28 lira bankalar arası piyasada. Kapalı çarşıda 32.14'ten satabiliyoruz, 32.23'ten alabiliyoruz Cuma günü. Euro 34.68 satış fiyatımız, 34.87 bizim alış fiyatımız. Dolar kıpırdamıyor. Haftalardır bu seviyede 32 lira civarında dolaşıyor ve TL Türk lirası reel olarak değer kazanıyor. Türk lirası reel olarak değer kazanınca da Türkiye'de üretilen mallar ve hizmetler yabancı para cinsinden pahalanıyor. Bunun en somut örneği Türkiye'nin Avrupalı turistler için bu yıl %26 euro bazında daha pahalı hale gelmiş olması. Bunu ekonomist Emre Akçakmak izliyor ve her ay açıklamaya başladı. Onun bir endeksi var ve %26 geçen seneye göre euro bazında daha pahalı hale gelmiş durumda. Altına bakmak için Amerika'ya gitmeden önce, altında bugün haberler kötü, onu yapmadan önce otomobil piyasasında önemli bir gelişme. Bunu zaten belki biliyorsunuzdur ama şimdi tarih yaklaşırken ben de bunu bildirmek istedim. 7 Temmuz öncesinde, bu 7 Temmuz'da biliyorsunuz AB'nin güvenlik koşullarını taşımayan araçların yasaklanacağı beklentisi var. Ve şimdi o işte koşulları taşımayan araçlarda yurt içinde büyük indirimler var. Şu anda birçok modelde, özellikle bu daha ucuz olan giriş modellerinde, yani güvenlik koşullarını sağlamayan modellerde şu anda 200 bin lirayı aşan indirim fırsatları bulmak mümkün. Şu anda fiyatlar Fiat Egea 975 bin liradan 799 bin liraya inmiş. Yani 170 bin liralık indirim var. Honda City 1 milyon 255 bin liradan 1 milyon 30 bin liraya inmiş fiyatı. Burada işte 220 bin liradan fazla indirim olduğunu görüyoruz. Yani eğer bu giriş modellerini alma niyetiniz varsa şu anda tam zamanı. Evet, Türkiye'den çıkalım, Amerika'ya gidelim. Amerika'da bugün tarım dışı istihdam haftanın en önemli verisi ve beklentilerin üzerinde geldiği, beklentilerin üzerinde gelince altın resmen çakıldı.
Dün altın 2370 dolara dayanmıştı. Şu anda 2316 dolara ons altının dünya piyasalarında indiğini görüyorum. Burada tarım dışı istihdamda beklentiden epey üzerinde bir veriyle karşılaştık. Beklenti geçtiğimiz ay beklendiği gibi gelmişti ve bu ayda beklendiği gibi geleceği umuluyordu. 175 bin 180 bin kişinin Amerika'da tarım dışında işe girdiğini açıklanacağı yönde piyasanın bir ortak beklentisi vardı. 272 bin kişi olarak açıklandı. Yani beklentinin 100 bin üzerinde. İstihdam piyasası yine canlandı. Bu bunun işareti ama biliyoruz ki Fed'in faiz indirimleri bu istihdam piyasası iyice gevşemeden, tarım dışı istihdam rakamları, sayıları düşmeden o faiz indirimleri gelmeyecek. İşte bu veri bir anda moralleri bozdu. Aslında bugünkü verinin bir alt detayı tam da piyasanın istediği gibi işsizlik oranı Amerika'nın yine artmış. Geçen ayda artmıştı. %3.9 ve %4'e geldi Amerika'da işsizlik. Ve bu da yine Fed'in koşullarından biri faiz indirimlerine başlamak için %4'ün de üzerine çıkmasını beklediğini söylemişti. Bir türlü çıkmıyordu. Amerika'da işsizlik %4'e gelmiyordu. Şimdi geldi. Bu aslında Fed açısından iyi bir gelişme ama işte tarım dışı istihdamda işe giren insan sayısı çok yüksek. Bunun yanında bu arada bugün altını düşüren bir başka gelişme. Bu da belki de tarım dışı istihdam kadar önemli. Çin geçen ay, geçtiğimiz aylarda çok büyük altın alımı yapan Çin Merkez Bankası geçen ay hiç altın alımı yapmamış. Ve bunun sebebinin de altın fiyatlarındaki yükseliş olduğu düşünülüyor. Şimdi yüksek fiyattan Çin Merkez Bankası almak istememiş Mayıs ayında. Bu da işte tarım dışı istihdama eklendi ve sert bir düşüş altında ve gümüşte gördük. Kapalı çarşıda fiziki gram altında düştü. 2426 liradan satabiliyoruz şu anda. 2438'den alabiliyoruz. Ons gümüşte bu verilerle ve Çin haberiyle yeniden 30 doların altına geriledi. Aynı veri tarım dışı istihdam Amerikan borsalarının da bugüne ekside başlamasına yol açtı. Dow Jones %0.1 şu anda orada sabah saat daha yeni başlıyor piyasa. Ekside Nasdaq %0.3, S&P 500 New York borsası endeksi de aynı veriyle tarım dışı istihdamın Fed'in indirimlerinin gecikeceğini düşündürmesiyle şu anda %0.3 ekside ama haftanın tamamına baktığımızda Amerikan borsaları bu haftayı da pozitifte kapatmaya hazırlanıyor. Bu kanalın düzenli izleyicilerinin bildiği gibi Amerikan borsalarında bu kanalın sponsorlarından Midas'taki yatırım hesabınızda 1,5 dolarlık işlem maliyetiyle hisse senedi alabilir ya da satabilirsiniz. Türkiye'de SPK'nın denetiminde, Amerika'da işbirliği yaptığı kurumlar oradaki ilgili mercilerin denetiminde Midas'ın ve Midas'ta Borsa İstanbul'da da yatırım yapmanız mümkün. Midas'ta yatırım fonu yine almanız mümkün ve Midas'ta yatırım hesabı açmak için kullanabileceğiniz platformun linkini videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz.
Borsa İstanbul'a geçmeden dünkü Kara Mehmet, Mehmet Emin Kara Mehmet videosu ile ilgili kısa bir bilgi paylaşmak istiyorum. Dün çok kızan vardı. Videonun altında biliyorsunuz Mehmet Emin Kara Mehmet'in bir marketten alışveriş yaparken çekilen videosunu dünkü videoya koymuştum. Birçok izleyici Kara Mehmet'in hayatını, özel hayatını neden burada faş ediyorsunuz diye beni eleştiriyordu. Kara Mehmet'e saygısızlık yapmakla yine beni eleştirmişlerdi dünkü videonun altında. Burada bir yanlış anlaşılma var. Şunu söyleyeyim, benim Mehmet Emin Kara Mehmet'e çok büyük saygım var. Bir kere her şeyden önce bizim ailemizin çok büyük saygısı var. Çünkü Mehmet Emin Kara Mehmet zamanında kendi şirketlerinde kolej mezunu çok sayıda orta düzey yöneticisi varken Kayseri Lisesi mezunu olan, daha sonra da İstanbul Üniversitesi'nde iktisat okuyan benim babamı genel müdürü yapmıştı. Yani bizim ailemizin bir kere Mehmet Emin Kara Mehmet'e büyük bir borcu var. Dün peki niye o videoyu paylaştım? Çünkü bir zamanların Türkiye'nin en zengin olan insanı ne zamandır kayıptı. Ne yaptığı bilinmiyordu. Sağlığıyla ilgili bir takım olumsuz dedikodular vardı. Dünkü video gayet sağlıklı olduğunu gösterdi. Mehmet Emin Kara Mehmet'in bu kadar merak edilen bir insanın nerede ne yapıyor olduğunu gösteren videoyu bu nedenle dün paylaştım. Borsa İstanbul videoların sonunda yaptığımız gibi vergi belirsizliğinin etkisinde kalmaya devam ediyor. Bugün de vurdu piyasayı. Bütün sektörleri ve kağıtları kapsayan bir satış dalgası vardı. Şimdi belirsizlik var. Ekonomi yönetimi aslında bir açıklama yapsa ona göre tavır alacak piyasa. Ama belirsizlik işte borsanın en sevmediği şey. Bu da satışa yol açıyor. Yabancılar da satıyor. Bugün Bank of America, HSBC yine sattı. Burada görüyorsunuz BOFA'nın 1 milyar 51 milyon liraya yakın, HSBC'nin 759 milyon liraya yakın satışı vardı. Garanti ve yerliler aldı. Onların karşısında Garanti'nin 637 milyon liraya yakın bugün alımı vardı. İlk 5'i en çok alan ve satan 5 aracı kurumu mahsuplaştırdığımızda eksi 350 milyon lira piyasa gün sonunda. Ve şimdi bunları ne aldığını ne sattığını birazdan göreceğiz ama sabahtan başlayalım. Aslında güne iyi başladı borsa. Amerika'dan gelen Türkiye'nin F-16 satış anlaşmasını imzaladığı haberiyle 0.42 yüzde ilk anda artıdaydı. Ama daha sonra 10.335'e kadar gitti, 10.322'den başlayıp ama sonra hemen satışlar devreye girdi ve bütün gün sürdü. Gün içinde küçük alım tepkileri geldi ama kağıtlar çok gitmeden satışla karşılaştılar. Çok sayıda küçük ve orta boy hisse bugün devre kesti ve işlem hacminde de düşüş var. 107 milyon liraya indi. Bu aslında iyi denebilir. Yani yatırımcılar ellerindeki malları bu düşük fiyatlardan vermek istemiyorlar. En düşük 10.112 gördü. Ana endeks en yüksek 10.335, kapanış 10.138, %1.37 eksi. Bankalar %2.80 eksi, sanayi %1.28 eksi.
Bu satışların arkasında bir yan unsur olarak önümüzdeki hafta etkisini arttırabilecek bir faktör olarak bayram tatili öncesinde yatırımcıların nakde geçme çabasını da ekleyebiliriz. Şu anda büyük bir etkisi yoktur. Sınırlıdır ama önümüzdeki hafta özellikle Perşembe ve Cuma günü satışlara onlar da çok büyük olasılıkla katılır. Halka arzlarda bir dram yaşanıyor. Dün de belirtmiştim. Yiğit Akü dün ilk işlem günüydü. Devre kesmişti. Bugün taban oldu. Rezalet. Ve diğer halka arz hisseleri Odin Teknoloji taban, Onur Teknoloji taban, Hareket Lojistik taban, Altın Kılıç 3 tavandan sonra taban, Özyaşar Tel tabana yaklaştı. Görüntü iyi değil borsada. Yani vergi işi çok bozuyor. Bugün özellikle negatif ayrışanlar bankalar, aracı kurumlar, İş Bankası iştirakleri, sigorta, bilişim, teknoloji ve tabii ki halka arz endeksi. Destek 10.000'de ve onun altında 9.850'de, direnç 10.350'de. Garanti bugün Türk Hava Yolları, İşçe, Türk Telekom, Kontrolmatik, AG Holding aldı. BOFA, İşçe, Turkcell, Yapı Kredi Bankası, Koç Holding, Migros sattı. HSBC, Türk Hava Yolları, Migros, Tüpraş, Koç Holding, İşçe bugün sattı. Para girişi olan hisseler Turkcell, Ford Oto, Aselsan, Sasa, TAV, Türk Traktör, Doğan Holding, Doğuş Oto, Enerjisa, Pegasus. Para çıkışı olanlar Türk Hava Yolları, Tüpraş, İşçe, Koç Holding, Bimaş, Kontrolmatik, Kardemir, Yapı Kredi, Vakıfbank ve Emlak Konut, GYO. Akşamları 20.30'da buradayım. Abone değilseniz bu kanala abone olmayı ihmal etmeyin.